Türkiye, binlerce yıllık geçmişiyle gizemlerin ve sırların ülkesi. Ama bazı insanlar bu topraklarda hiçbir iz bırakmadan kayboldu. Ne cesetleri bulundu, ne de bir iz. İşte Türkiye'nin en gizemli beş kaybolma vakası. Cemil Kırbayır, bin dokuz yüz seksen. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra gözaltına alındı. Bir daha ondan haber alınamadı. Resmi kayıtlar bile yok. Ailesi yıllardır Cemil nerede sorusunun peşinde.
Korhan Berzeg iki bin yirmi üç.
A B D'de görev yapmış seksen üç yaşındaki akademisyen, Balıkesir Gönen'de sabah yürüyüşüne çıktı. Bir daha dönmedi. Aramalar, helikopterler, termal kameralar. Hiçbir iz yok. Sanki yer yarıldı, içine girdi. Nevin Yıldırım, bin dokuz yüz doksan beş Trabzon. Henüz on altı yaşındaydı. Bakkala gidiyorum dedi. Bir daha gelmedi. Tanık yok, kamera yok, kanıt yok. Fail ya da açıklama, hiçbiri yok. Toroslar'da kayıp asker, iki bin on altı. Dağda eğitim yapan bir asker aniden birlikten ayrıldı. Termal kameralar hiçbir sıcaklık tespit edemedi. Gece çöktüğünde sanki o da karanlıkla birlikte yok oldu. Kaz Dağları'ndaki gizem, iki bin yirmi bir. Üç doğa yürüyüşçüsü aynı anda, aynı rotada, farklı yönlere dağıldı. İkisi bulundu, biri hala kayıp, hiçbir iz, eşya ya da sinyal alınamadı. Doğa mıydı onları saklayan, yoksa başka bir şey mi? Kimi siyasi, kimi kişisel, kimi tamamen akıl almaz. Ama hepsi hala cevap bekliyor. Bazı dosyalar açılmaz. Bazıları ise asla kapanmaz.